Gelince Kur'an-ı Kerim yukarıdan aşağı bütün ayetlerde şefaati bir şirk inancı olarak reddeder. Tek şefi benim der. Ha yok şöyle istisnalı geldim istisna, bunlar istisna mistisna değil. Biraz kitapları karıştırsınlar görürler. Ama ben bir şey söyledim. Başta bir anlayış yerleşiyor rivayetlerin baskısıyla. Efendim Allah-u Teala izin verdikleri şefaat edecekmiş. Nerede bu izin verdikleri? Eğer izin veriyorsa böyle söyler. İlla biznihi izin verdi değil. İzin vermedikçe diyor, izin vereceği anlamına gelmiyor.
Gelmiyor, evet.
Sırf bu yüzden hemen alttaki ayeti de anlamaz hale getirdiler. Ve la yuhituna bi şeyin min ilmihi illa bima şa. Efendim Allah diyor meşiyet ettiğinden biz bilebiliriz. Onu istisna tuttu diyor. Ya muhterem kardeşim, Allah-u Teala kendi zatının ilminden bahsediyor. Hiç kimsenin ihata edilemez. Ebu Hanife diyor ki bu Ayetel Kürsi, bu pasaj Allah-u Teala'nın celalini açıklıyor diyor. Bunu anladın da bu demek ki bütün vurgular bunun üzerine.
Evet.
Değil mi? Yani Allah'ın azametinin vurgusu üzerineyse bunu nasıl istisna tutuyorsun? Ki bu kalıp istisna olması mümkün değil. Asla ve kata Allah'ın ilminden hiçbir şey ihata edemezsiniz demektir.
Evet.
Ya bunu tabii teknik bir konu. Onlara girmek istemiyorum ama ön yargıların, yanlış ön bilgilerin Kur'an'ın bu gibi yüzlerce ayetini anlaşılmaz hale getirdiğini iddia ediyorum ve söylüyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara.
Evet.